Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki Ocak iki bin yirmi bir. Takipçi arkadaşlarımdan bir tanesi olan Nasip abi e, beni aradı ve aralığına davet etti. Şu anda arılıktayım. Yaklaşık altı kovanımız var. Bu kovanları açıp bakacağız. E, hava çok güzel. Tam arı açmalık bir hava var. Arı şu anda uçuşta. E, muşmulalar şu anda polen getiriyor. Gayet güzel. Varroa durumuna bakacağız. Bal durumuna bakacağız. Nasip abi çok fazla arayan oluyor. Hani bu zamanlarda şerbet verelim mi, bal verelim mi, polen verelim gibi takviyeler verelim mi diye soruyorlar.
Evet.
Şimdi senin kovanlarda göreceğiz onu. Bakalım vermeye gerek var mı yok mu?
Evet.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ayhan Bey'i ben tesadüf internetten buldum.
Heh,
Aradım. Sağ olsun bizi kırmadı.
tamam, güzel.
Ee, dedi ya bugün için randevu verdi. Bakalım arılarımıza bir dedi.
Evet.
Biz de sevindik.
Abi çalışıyoruz. O yüzden her zaman da bir yere gidemiyorum.
Hoşumuza gitti.
Yani her zaman e, arıyorlar, ediyorlar ama sana nasipmiş diyelim.
Evet.
Bugün müsaittik.
Ya.
Bakıyoruz böyle şey ettiğiniz zaman birileri şey bakıyor mu?
Tabii tabii. Eğer ararlarsa e, yakın yerlerdeyse ben gidiyorum.
Hı,
Ama uzaksa mesela genelde kendileri gelip alıyor. Abi biz gelir alırız diyorlar. Eğer ki müsaitsem gidiyorum.
evet, tamam.
Yani çünkü çalışıyorum.
Evet.
on iki.
Abi şu an keyfimiz gayet mükemmel.
Abi arı güzel gözüküyor.
Evet. Abi vallahi gözüm gibi bakıyorum ama şunu bir türlü varovadan kurtaramadım.
İkinciyi mi?
Üçüncü bu boş.
Üçüncüyü mü? Tamam.
Bu boş. Bu boş. Yani e, arının neyine bakılır? İşte çıkartıyorum çıtaları.
Evet. Şu şunları bir alalım abi.
E,
Bu yeni mi?
yeni. Daha üç dört günlük falan.
He. Evet belli. Şu daha daha şey çünkü.
Evet. Bu da yapışmış. Şöyle koyalım maşallah. Bu da e, varova için sana söylediğim ilaç.
He, biliyorum. Evet şu anda kovanda yedi tane çıta var.
Evet, yedi çıta var abi. En son çıtamızda görüldüğü gibi
Evet şu bal kemeri güzel, iyi. Arı arı da üstünde.
bal kemeri var. Evet.
Tamam abi. Şunlar bak erkek gözleri.
Evet abi.
Bu erkek gözlerini zaten eğer yavru atarsa oradan erkek çıkacak.
Evet. Abi
Aslında o peteği değiştirebilsek güzel olur da.
bunu mu?
Hı hı.
Abi bahara kadar dursun diye.
Bahar, tabii tabii bahara duracak.
Bahara kadar.
Ben bahar için söylüyorum ya.
Bu böyle. Ondan sonra efendime söyleyeyim buralara işte şey atmış mı diye bakıyoruz. Sonlara pek atı vermez de yavru.
Evet oraya yavru atmaz abi genelde şu anda. Zaten atmasın da.
Evet.
Şu anda o sonuçta yavru atarsa iyi olmaz.
İkinci çıtamız bal.
Evet burada yavru var.
Yavru var orada az, evet.
Tamam, bal kemeri yavrusu.
Güzel.
Arkadaşlar bakın, e, bal kemeri var. Yavrunun üstünde e, ve etrafında balla var.
Evet.
Bu durumdayken ne kek vermenize gerek var ne de şerbet vermenize arkadaşlar.
Evet.
Rahat olabilirsiniz. Hiçbir şey vermeseniz de e, gayet güzel bir şekilde baharı çıkarır.
Baharı çıkarır. Evet.
Yani bazen beni arıyor arkadaşlar.
Evet.
Hani keki verelim mi, şerbet verelim mi, balı var mıdır acaba diye. Arkadaşlar açıp bakın.
Evet abi.
Bakın bal komple bal.
Bak abi.
Şimdi bu çıtayı abi en son alacağız.
Evet. En son derken
Tamam mı? Yavru yok galiba. İyice bak ona.
yok abi, bunda yavru yok.
Bakalım günlük yavru var mı?
Evet.
Şöyle buraya koyarız. Tamam, şu kısmına koyarız.
He.
Çünkü şurada yavru var. Orada yavru olabilir mi?
Evet.
Bir de ona bakalım.
Bakacağız o zaman. Şunu ön, önce bu tarafa bir aktaralım abi.
Al abi.
Öyle mi yaptık?
Hı hı.
Abi bir de ben şöyle yapıyorum. Bilmiyorum uygun mu sizce? Ee, işaret koydum bak buraya.
Evet evet. Çok güzel.
Ee, çıtaları bu şekilde sıralama yapıyorum. Bilmiyorum uygun mu?
Uygun abi, çok iyi yapmışsın.
Tamam. Bu da böyle.
Çıtanın yönünü bilmek çok iyi olur.
Yönüne göre. Abi şey koydum. Katran sürdüm buraya.
Hı hı.
Ee, bilmiyorum faydası ne derece olur sizce?
Evet, şimdi hemen onu cevaplayalım. Çünkü ben kovanı açar açmaz fark ettim arkadaşlar. Şu, bu onun şeyi mi? Şu katran dediğin.
O ayrı.
Bu ayrı. Bakın bir ilaç, ikinci ilaç, üçüncü ilaç.
Evet.
Hiç gerek yok abi. Üç tane ilaca gerek yok.
Gerek yok.
Yok, evet.
Evet.
Ee, yani şu saatte zaten yavru fazla yok.
Evet.
Bir tane ilaç versen yeterli.
İşte dedim ya size, yani ben bu arıları varroadan zor kurtardım arkadaş. Yani onun için mecburen e, denemek zorunda kaldım.
Evet.
Ha, şimdi ne olur bilemem. Tabii biraz da sizin önerinize bakacağım bundan sonra.
Hı hı.
Özellikle. Evet.
Evet, yavruyu gördük.
Evet. Burada polen var.
Anarımız burada. Anarı burada.
Evet.
Bakın bal kemeri arkadaşlar. Yani bu bal kemeri varken e, yani şerbet ya da kek vermenize gerek yok. Ama verebilirsiniz.
Vallahi
Sıkıntı yok. Kek verebilirsiniz. Şerbet verebilirsiniz ama hiç problem olmaz.
keki takviye olarak verdim ben zaten.
Onu demek istiyorum yani.
Evet.
Vermeseniz de olur.
Tamam.
Soran arkadaşlara da buradan cevap vermiş olayım.
Peki Ayhan abi şöyle
Kapalı gözlere bakın. Ben bakıyorum zaten abi, evet.
kapalı gözlere ha. Şunları herhalde çıkaracak bu değil mi? Şunları çıkarıyor.
Evet, şu anda hareket ediyor onlar. Çıkarıyor abi.
Çıkarıyor.
Evet, sen açtığında ben bakıyorum.
Varroa gözükmüyor şu anda.
Evet, şeyde genelde abi üstünde pek görmemiz zor.
Üstünde yok. Evet.
Ee, şunlar niye duruyor acaba? Burada çıkamayan bir iki tane var sanki ama sıkıntı yok gibi.
Onlar neden olur?
İşte Varroa'dan çıkamıyorlar da.
Varroa'dan, evet.
Ama şu anda pek şey gözükmüyor. İyi gibi.
İyi gibi.
Evet. Şimdi bak, bunda yavru var, bunda yavru var.
Evet.
O yüzden aradaki ballı peteği aldım.
Aldık. Evet. Şimdi şu anamızı da gördük.
Anamıza dikkatli baktın mı abi, iyi miydi?
İyi.
İyi değil mi?
Hı hı. İyi, daha genç.
Bu da e, bu yılın. Hepsi bu yılın.
Evet, kapalı yavrular.
Yani iki bin yirminin
Günlük yavru var sanki burada.
abi bakalım günlük yavru var abi. Evet, şuralarda var, larva var.
Var, larva da var. Hı hı.
Evet. Bu güzel. Bu, bu arada bir şey yok.
Güzel abi.
Bu evet.
üç oldu, evet. Abi varova çok önemli. Varova biliyorsun arıyı bitiriyor ya.
Abi söndürdü.
Var mı sende sönen?
Nasıl?
Var mı sönen varovadan?
Sönen çok oldu.
Ee,
Çok oldu. Abi bunu bunda da yiyeceği bol.
güzel. Güzel, evet abi. Bahara girerken bundan sökmeye başlayacak, yavruya devam edecek abi. bir, iki, üç tane e, yavru iyi.
Yavru iyi.
Evet.
Evet.
Onu da hiç açmana gerek yok.
Hiç açmamıza gerek yok.
Evet, sıkıştıralım artık.
Tamam. Yanlış mı yapıyorum? Ee, straforla e, bu şerbetli.
Evet, şerbetlik.
Önce şerbetli öyle mi koyalım?
Şöyle abi. Tabii.
Ha.
Neden biliyor musun abi?
Heh.
Aslında şu üç çıtada şey vardı yanılmıyorsam.
Yavru.
Bak bunu ben olsam bunu alırım, tamam mı?
Tamam.
Başka bir kovana koyarım. Buraya da koymam. Bunu yanaştırırım.
Tamam.
Bu yavrulu olan kısma bu geldiği zaman yine yavruya devam ediyor ana arı.
Tabii.
Tamam mı? Hiç sıkıntı olmuyor. Ama bunu içeriye alırsak arada bir boşluk oluşuyor bak.
Tamam.
Yani şu bir çıta boşluk oluşuyor.
Evet, boşluk oluşuyor.
O demek ki bu tarafın soğucu anlamına gelir.
Anladım.
Arı bu tarafa kaçacağı için e, evet, şimdilik oraya alalım.
Anladım. Biz onu bu tarafa alalım diyorsun.
Ama baharda baharda istiyorsan içeriye alabilirsin.
Ha.
Ben baharda da aynı şekilde böyle bırakıyorum.
Tamam.
Bak bu şekilde bırakıyorum. Petek atacağız ama ben kendim anlıyorum.
Anladım.
He, ama acemi arkadaşlar anlayamadığı için bunu içeri alsalar daha iyi olur.
Anladım. Esas benim derdim bu Ayhan abi. Bu bunu anada da bir sıkıntı mı var nedir? Bir türlü çözemiyorum. Buna iki sefer takviye şey verdim.
Arı mı verdin?
Çıta verdim. Arı vermedim.
Hı hı.
Sadece yavrulu yavru kap, kapalı yavru verdim.
Kapalı mı? Kapalı verdin yani, yavru verdin.
Evet. Boş ver. Bakalım, boş ver. Evet. Şöyle koyalım.
Evet, sen gel abi böyle.
Tamam.
Madem onda sıkıntı var ben geçeyim oraya.
Tamam.
Şimdi abi bakalım. Evet abi, günlükler.
Evet.
Bu strafor bu taraftaydı değil mi?
Hayır değildi.
Şerbetlik mi vardı?
Aynı şerbetlik vardı yine.
Abi bak bu taraf işte yavru.
Evet.
Görüyor musun? Günlük var burada. Larva var. Kapalı var.
Tamam. Tamam.
Ee, bunu almamız lazım. Hani dediğim gibi arada boşluk oluştuğu için arı sıkıntı yaşayabilir.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam mı? Şunu şöyle alalım.
Alalım.
Bunda yavru var arkadaşlar. Hatta bakın bura yavru, burası da yavru.
Evet.
Larva hep.
Evet.
Gayet güzel.
Varroa var.
Var var var. Kurtaramadık dedim ya.
Sen buna da aynı şekilde üç tane ilacı kullandın mı? Kullandın. Yani iki tane.
Kullandım.
Şu, şu.
Kullandım.
Değil mi?
Kullandım.
Ee, peki ne zaman kullandık? Şu yeni dedim bu.
Abi bugün günlerde cumartesi değil mi bugün?
Bu eski mi? Evet.
Perşembe veya çarşamba günü kullandım.
Şunu.
Onu bir haftayı geçti. On gün falan oldu.
Tamam. Hmm. İşte bakın arkadaşlar, yani bu ilaçlar olmasına rağmen hala üstünde varroa geziyor.
Hatta ben buna formik asit kullanacaktım. Dediler ki formik asidi şu anda kullanamazsın dediler.
Hı hı.
Abi şey var burada.
Tamam.
Ee, yak, yakarsın arıyı falan dediler.
Yavru var diye mi?
Zehirlersin dediler. İşte bir iki bir şey.
Abi varroa üstünde var ya.
Var abi var. Bu, bu kovanda var.
Hı hı.
Bu kovanı çözeceğiz. Mümkün değil.
Evet, bu kovanı çözmezsek zaten diğer kovanlara da sıçrayacak.
Sıçrayacak evet.
Şimdi benim korkum buradaki şu kapalılarda varroa olma ihtimali. Varroa arıların üstünde olduğuna göre onlarda da olabilir.
Evet.
Ana arımız geziyor burada. Ana arı güzel yumurtluyor bak.
İyi, iyi mi diyorsun?
Belli. Tabii bir, iki, yani dört çıtanın iki tanesi yavru.
Evet.
Bak şunlar çıkamamış, görüyor musun abi?
Evet abi. Bunlar hep varovadan.
Şurada var, şurada var. Birkaç tane bunda başla, başlıyor sanki.
Tamam.
Ana olan çıtamız bu. Koyalım şöyle dikkatlice. Ama güzel bu kovanın bak. Bu özelliği güzel bu kovan. Örnek olacak.
Tamam.
Şimdi diğer çıtamızı alalım. Oho, baksana abi. Dört çıtalık bir kovanımızda üçüncü çıtayı kaldırıyorum. Üçü de yavru. Maşallah. Abi buna biz varroaya kaptırmayalım.
Evet.
Kaptırırsak kötü olur.
Yani işte abi çözüm.
Ama ben şimdi benim ilacı kullanacağız.
Tamam.
Tamam, o zaman sıkıntı kalmaz. Yani e, arı gördüğün gibi az abi, seyrek.
Evet.
Tamam mı?
Evet, evet, evet.
Arı daha böyle sıkışık olursa bizim için daha iyi olacak.
Bir, bir çıta daha alalım desek o da olmaz.
Özellikle bu kovanda. Evet, e, ben şimdi bakayım ona abi. Olabilir abi. Hiç sıkıntı yok. Çıta almanda problem yok. Eğer ki bunda da yavru yoksa alabilirsin bunu bak.
O ballı polenli.
Evet, bu ballı polenli. E şimdi bize ballı polen lazım. Bak bu taraflarda fazla bal yok ama güzel poleni var bunun.
Evet, aynen.
Şunu koyuyorum. Evet. Ballı polen. Bal polen önemli, lazım.
Tabii ki. Arının yiyeceği. Onda yavru. Aynı zamanda polen de var.
Bal kemeri var. Polen de var.
Evet.
Bu tarafında da aynı şekilde bazı yerlerde polen var. Bal kemeri var.
Evet.
Şimdi ben genelde duman, bazı bu tür kovanlarda duman sıkmadan bakıyorum ki içerideki popülasyonu ne kadar bir göreyim diye.
Ha. Anladım.
Abi buralarda güzel polen var.
Ana, anamız da bak burada.
Evet, anayı daha önce de gördüm.
Evet.
Polenimiz var. Bal kemerimiz var. Bu bal kemeri varken kolay kolay bir şey olmaz.
Tamam.
Abi yirmi ikisinde bir, pardon on sekizinde bir video çekmişim.
Hı hı.
Ee, nerede çektim bilmiyorum. Bir zeytinlik, zeytinlik içerisinde. Çok güzel bal vardı adamın e, arılarında.
He, evet.
Mehmet miydi ismi? Hah, Mehmet abi he.
Mehmet, evet Mehmet abi.
Nerede bakıyor arıya?
Bunda bal kemeri var. Az bir polen. Bu balı biraz az gibi.
Tamam.
O yüzden şunu almayacağım.
Tamam.
Hatta eğer şey çıkarsa böyle güzel ballı polenle, tamam mı abi?
Tamam. Tamam.
Bunu alalım.
Tamam.
Bunu yanaştıralım. Buraya ballı polenli koyalım.
Tamam.
Dipçikte da yavru kalsın.
Tamam.
Yani çok da iyi değil bunun balı poleni.
Anladım abi.
Şimdi ilaç koymuyoruz. Tamam, ben ilacı kendim vereceğim.
Tamam.
Bunu da yanaştırıyorum. Çünkü burası yavru.
Tamam. Anladım. Hı hı.
Hı hı. O yavrular üşümesin. Yarın birkaç gün sonra bir hava soğur.
Aynen.
O zaman sıkıntı olabilir.
Şu, şunu da kapatalım değil mi abi?
Evet, kapatalım. Şimdi onları vermiyoruz abi.
Şimdilik dursun.
Bunları.
Tamam.
Bu ilaçları vermiyoruz.
Bu da fena bir arım değil. Arı değil. Güzel. Ee, üç altı çıtalı. Ama tabii siz nasıl şey yaparsın bilmiyorum.
Evet. Bakacağız. Evet, bir bakalım inşallah. Bu da iyidir.
Evet.
Ben hep iyi olması taraftarıyım arılarımızın.
Evet.
Milli servet.
Yani bir de e, hakikaten insanın yavrusu gibi oluyor ya. Yani şu öz çocuğu gibi oluyor. <laughs> Benim hoşuma gidiyor bu yani.
Abi emek var bir de. Bir de hayvan bu yani.
Yani yani.
Bakımını yapıyoruz, ediyoruz. Ondan sonra geliyor hırsızın biri, uğursuzun biri alıp gidiyor. En büyük sıkıntı o.
Çaldılar. Aynen. Koyunlar da benim çaldılar. Bir kovanımı çaldılar ama oğullamak üzereydi.
Şimdi arılığımız için bir tane kamera sistemi ayarlattım abi.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşa söyledim. Bana hazırlıyor kamera sistemini. Ee, birkaç gün sonra kuracağız.
Tamam.
Ee, hareketli sensörlü olacak. O zaman zaten tanıtacağım, videosunu atacağım.
Tamam.
Ee, ne kadar ne kadar mal olduğunu söyleyeceğim.
Tamam.
İşte o zaman arı hırsızlığından kurtulmuş olacağız.
İnşallah.
He. Kimse gelip de bizim kovanımızı açıp da ya şu çıtasını alayım, yok kovanı götüreyim diyemeyecek.
Anladım.
Çünkü anında sinyal veriyor.
Anladım. A
Çok güzel bir sistem. Evet. E,
evet.
balla, polenle.
Evet. Evet.
Onun balı biraz daha iyi bak. Bu çıta burada fazla.
Tamam.
Şuradan bakınca bak zaten orası az.
Tamam.
Alabilirsin. Almayabilirsin zaten. O sana kalmış. Çünkü ama alırsan iyi olur abi.
Tamam.
Bu çıtanın üstündeki arılar da bu tarafa gelirse daha güzel olur. Ondan dolayı diyorum.
Anladım abi.
Abi bal polen var.
Tamam abi. Balı da güzel.
Evet. Bunu alacağım. Güzel çünkü bu bal.
Tamam.
Şuna koyacağım abi. Yandaki kovana koyacağım.
Tamam abi.
O arın senin güzel bir ana. Güzel yumurtlamış. İhtiyacı var onun.
Şu e, varroalı olan kovana koymayı düşünüyorsun.
Evet abi, var olana koyacağım.
Tamam.
Bunu kapattıktan sonra koyayım.
Tamam abi.
Evet, güzel günlük yavru.
Evet.
Kapalı günlük.
Tamam.
Evet, balı, poleni, günlük kapalısı. Hepsi güzel abi.
Tamam. Varroa var mı abi?
Yani daha bir şey söylemiyorum. Şuna da bakayım ondan sonra.
Tamam. Keratalar.
Kapalılara baktım, bir sıkıntı yok gibi ama.
Keratalar sokmaya başladı beni de.
Varrova'ya da bakalım.
Evet. Bazen böyle azıyorlar.
Güzel kapalılarda şimdi bir terslik gözükmüyor.
Vallahi bu
Evet, iyi.
bunda pek yani var varroa vardı da.
Varroa göremedim ama. Göremedim bunda varroa.
Yok şu anda dediğim gibi herhalde o ilaçların etkisinden neden?
Olabilir. Evet, etkisi olabilir. Bunda altlık yok değil mi? Öbüründe.
Yok abi bunda. Bunda altlık var.
Bunda var, şunda yok.
Var.
Bak şurada bir iki tane var abi çıkamayan. Bir, iki. Şurada var üç.
Tamam.
Ama şöyle şey değil. Fazla değil. Arılarda da varroa göremedim daha.
Evet.
Arıları da kontrol ediyorum varroa var mı diye üstünü.
Ben de hep aç, açtığım zaman kontrol ediyorum da.
Hı hı. Ballı polenli.
Evet.
Bu tarafı boş. Bak bu da boş.
Tamam.
Yani bu arıyı sıkıştırsam iyi olur.
Olur. Sıkıştırırız ya, sıkıntı yok.
Hı hı. Yani bu çıtaları tekrar kullanabilirsin sonra.
Tabii tabii.
Zaten bahara şurada ne kaldı? Bir buçuk ay kaldı. Bir buçuk iki ay.
A- aynen.
Bak bomboş.
Boş bu. Evet, doğru. Hatta bunu da alabiliriz.
Hı hı. Bunu da alacağım abi. Sıkışsın arı.
Evet.
Bunu koyuyorum.
Tamam abi.
Buradan kaç çıta aldık şimdi? İki mi?
İki, iki çıta aldık, evet.
Tamam. İyi.
Şimdi ona geldik. Ona
Evet, dediğim gibi abi şimdi ballı olan taraf, tamam mı? Oraya baksın.
İçeriye. Tamam.
Yavruya baksın.
Ben de öyle yapıyorum zaten de.
Evet. Şunu alacağım ben. Zaten üstlerinde balı poleni var abi.
Anladım.
Alıyorum, bir sıkıntı yok değil mi?
Yo yo, ne sıkıntısı olacak abi. Neyse o.
Yani ben kendi arıma bakıyor gibi bakıyorum.
Bunda da e, güzel bal polen var bak.
Bak. Bak görüyor musun? Bu taraf seyrek.
Evet.
Şimdi kekimi koymadan önce ilacımı vereceğim.
Tamam abi.
Şimdi bu uyguladığım, yaptığım ilaç daha bir etkili biraz daha.
Etkili. Tamam. Bu yavrumuz böyle.
Oo, ilaçlara bak, ne yaptın abi bu kadar?
Yok öyle koyuverdim onu da. Ama bunda bir şey yok. Öyle.
Abi fazla verme, zararı olur.
Zarar olur mu diyorsun?
Tabii abi ya.
Ha.
Yani arı e, kime söylemiştim? Bir örnek verdim abi, dedim ki asansöre bindiğin zaman dört kişi bindin.
Evet. Evet.
Dördü de parfüm sıksa üstüne bolca.
Oo, kokudan durulur mu?
Ne olur abi? Boğulursun. Öksürükten duramazsın.
Aynen.
Ama ne olur bir tane içeriye girdi bayan. Üstünde az bir parfüm sıktı, ne yaparsın? Oh mis gibi kokuyor dersin değil mi?
Tamam. Aynen öyle.
O hesap abi ya. Çok verirsen arıyı sıkıntıya sokarsın.
Şimdi sen diyeceksin ki abi evet doğru söylüyorsun. Bunda da bu e, çıtamızda arı yok.
Evet. Evet.
Bayağı az.
Az abi. Burada da az.
Bunu da bunu alalım mı?
Alalım abi.
Alalım mı? Evet. Bu burada biraz iş artık olacak bu kadar. Peki abi.
Evet, o çıtayı aldık. Kaç çıta? iki, dört, altı, sekiz çıtayda.
Böyle abi. Daha bana kalırsa bir daha alacağız gibi geliyor.
Bir tanesini aldık.
Tabii sizin görüşünüzü alacağız.
Tabii tabii. Eğer abi çıta almakta problem yok. Arı sıkışık olsun.
Aynen.
Ee, bahara doğru yine verirsin. Çıtaya bir şey olmuyor.
Aynen.
Bak şuradaki arının diğer çıtalara gittiğini düşünürsek çok daha iyi.
Aynen.
Ha bak şu anda şunun üzerinde güzel arı var.
Evet.
Onu almıyoruz. Koyalım.
Almıyor muyuz?
Hatta orada yavru gördüm ben. Burada değil abi de şurada kapalı yavrular gördüm.
Burada mı abi? Ha, kapalı yavru var orada. Evet, doğru.
He, o yüzden onu alamayız zaten.
Abi ya sanki hayır.
Bal abi.
Bir şey yok değil mi? Burada yok.
Yok yok.
Günlük yavru yok.
Yok yavru yok.
Günlük yavru yok.
Ya oralara atmasın abi, istemiyoruz.
Evet.
Şu anda istemiyoruz.
Evet, kapalı yavrumuz. Hemen kapalılara bak abi. Bir sıkıntı yok gibi.
Evet abi.
Günlük yavru göremedim burada.
Göremedim, ben de göremedim.
Hı hı.
Ben de göremedim.
Tamam.
Bal kemerimiz var. Polenlerimiz var aralarda.
Evet.
Bir de öbür tarafını çevirelim şöyle. Günlük yavru bak burada var abi.
Evet, kapalıların durumu iyi. Polen var.
Kapalıların durumu iyi. Polen var.
Anara bak şurada geziyor.
Bal kemerimiz var. Ana arımız.
Bu biraz e, İtalyana sanki şey gibi.
Heh.
Sarımtırak biraz.
İşte bunu e, dedim ya, biz Ağustos'ta çıkarttığımız ana bu.
Hmm.
Ha, sanki bana biraz ufak gibi geldi.
Abi İtalyan İtalyan erkekle çiftleştiği, büyük bir ihtimalle İtalyan erkekle çiftleşmiş.
Anladım.
Sarı, o yüzden biraz daha sarımtırak.
Tamam.
Ee, İtalyanlar yavruyu sever abi.
Anladım.
Güzel.
Ve yavrusu var dedik gibi.
Evet.
Bu da böyle.
Evet, bu iki çıtayı ellemiyoruz. Güzel gayet.
Evet. Bunda da günlük yavru yok mu? Var gibi yok gibi Ayhan abi.
Sanki var gibi şuralarda ama ben tam göremiyorum abi.
Var gibi. Evet, ben de çok
Ver hemen bakayım sen seçemiyorsan.
seçemedim, seçemedim. Ben de seçemedim.
Günlük yavru yok abi.
Yok değil mi?
Evet. Al. Arkasına bak.
Arkasına bakalım. Evet.
Kapalı yavru var. Güzel.
Kapalı var. Günlük yavru bunda var abi arkada.
Tamam.
Arkada hemen gösteriyor zaten.
Hı hı. Zaten o parlaklık şeyden dolayı. Çok güzel temizlemişler. Oraya ana arı yavru atacak.
Evet, evet. Aynen öyle. Ondan sonra abi
Biz o parlaklığı arkadaşlar e, yavru var mı diye düşündük.
o çok güzel lavra, günlük yavru, polen, bal kemerimiz çok güzel.
Evet. Evet, şunlar arkadaşlar parlayan beyaz şeyler e, larva.
Evet.
Güzel abi uçta da.
Şöyle bir de öbür tarafına. Evet, günlük yavru komple dolu abicim.
Evet.
Evet abi.
Dedim ya İtalyan şeyle çiftleşmiş erkeğiyle e, yavru oranı bunun çoktur.
Evet.
Diğerlerine oranla İtalyan biliyorsun yavruyu seviyor ama e, İtalyanın bir özelliği iyi beslenmesi gerekiyor.
Güzel.
İtalyan'ı iyi beslemezsen kovan sıkıntıya girer.
Evet. Peki abi bir şey sorabilir miyim bu arada? Ee, İtalya'nın bal verimi
O konuda bir tecrübem yok. <laughs> Evet, yok.
tecrübem yok diyorsun. Karniyol'da da yok.
Karniyola var. Karniyol her türlü yavrusunu da yapıyor, balını da yapıyor abi.
He. Anladım. Bunda bol polen, bal, çift taraflı doldurmuş bak buna.
Evet. Güzel. Evet.
Bu araya ben e, Eylül'de Eylül'de iki çıta bal aldım.
Evet.
Ondan sonra e, o zaman bir şey verdim. Şurup verdim. Bir daha başka bir şey vermedim. Hatta şey de vermedim. Kek de vermedim. Hiç buna vermedim.
Hmm. Evet, güzel bulmuş etraftan kendine göre.
Evet.
Bu çıtayı ne yapıyoruz?
Siz bilirsiniz. Al dersen hemen alalım.
Alıyoruz. Evet, alıyoruz abi.
Hemen alalım. O zaman şöyle
Hı hı. Neden alıyoruz arkadaşlar? Yeni arıcılar için söyleyeyim. Hani yavru atacak bir durum yok şu anda bu çıtaya ve üstünde arı az.
sıkıştıralım.
Evet, sıkıştırırsak daha güzel olacak.
Evet.
Çünkü ana arı güzel yumurtluyor. Sıkışık olursa daha da çok yumurta atar abi.
Tamam. Bu baştaki bal polen bol. Bunda da bilmiyorum alalım mı almayalım mı.
Evet. Yok, almayalım abi.
Ondan sonra şöyle bir bakalım.
Aslında hiç çıkartmasan iyi olurdu.
Bak bak buraya bal getirmiş, ne güzel.
Evet.
Karşı taraf ortada böyle.
Hı hı. Bunu koy abi tekrar.
Bunu koyalım.
Ee, arımız güzel abi. Tamam mı?
Tamam.
Bir çıtayı da aldık zaten ya. Şu anda iki çıta aldık hatta. Şimdi arı komple basacak çıtalara.
Evet. Evet.
Böylece ana arı rahat rahat istediği yere kadar yumurtlayacak.
Tamam.
O zaman daha iyi olur.
Buna e, pole, şey pardon, kek ve e, şurup vermeye gerek var mı? Abi.
Abi yok.
Yok değil mi?
Ee, yok. Gayet güzel balı var.
Tamam.
Poleni de var.
Şunları ellemiyorum dediğim gibi.
Aynen yanaştıralım abi şimdi. Olduğu gibi.
Bu saç olduğu için abi bu güzel yanaşıyor bu. Dedim ya, ben bunu doktor arkadaşa komple üstüyle beraber aldırdım.
Evet, şöyle arılarımızın da uçuşunu göstereyim. Çalışıyorlar. Polen geliyor hala ayaklarında.
Ee, şimdi abi bir, bir şey daha. Ben buna şey strafor yoktu, tahtayı koydum. Sıkıntısı var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Sıkıntı yok abi. Gayet güzel olur.
Bunu özellikle de kendim ayarladım.
Bir göstersen o tahtayı.
Şöyle bir şey.
Şey gibi olmuş böyle.
M D F.
Aha. Öbür tarafını göreyim abi. Bir sıkıntı var mı bu tarafında herhangi bir?
İki tarafı da aynı. Hiçbir sıkıntı yok.
Yok. Gördüğün gibi.
Evet.
Güzel abi. Ç- şey gibi olmuş.
Peki.
Çerçeve gibi olmuş.
A- aynen. Ee, tabii ki e, arıya zararı var mı yok mu onu?
Yok. Yok. Araya zararı yok abi.
Yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Koy.
Gayet mükemmel.
Hı hı.
Hatta ben bundan üç dört tane yapayım dedim. Sürekli kullanayım dedim ama
Olur abi. Güzel olur. Yani illa israf olacak diye bir şart yok.
şart yok. Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdilik e, ilaç vermeye de gerek yok buna.
Ee, çok vermişsin de iki tane bırak istersen ya da bir tane bırak.
Eski eski ilaçlarımızdan ha. Eski ilaçlarımızdan
He, bir tane bırakıver.
şöyle.
Hı. Çok fazla verme. Aslında bu da çok da. <laughs> Neden biliyor musun?
Öyle mi?
Bak bu da ilaç çünkü.
Tamam, bu da.
Doğru, doğru mu? <laughs> Evet, o da ilaç.
Doğru, o da ilaç, doğru.
Ya şimdi ben miktarlarını bilmiyorum içindeki.
Abi
Acaba zarar verir mi bilemiyorum.
ya şimdi bir atasözü vardır. Ee, ne derler? Acısı olan yılana mı sarılır derler. Öyle bir söz var değil mi?
He.
Yani bir ben bunu ne yaptım arkadaş? Varroa'dan kurtarabilmek için elimden gelen her türlü şeyi yapmaya çalıştım.
Evet abi, hep öyleyiz ya. Aynen. Bu sene özellikle varroa çok kötü.
Çok, evet.
Evet. Ee, bir sürü takipçim arıyor benden.
Evet.
Ee, işte ne yapabiliriz diye soruyorlar.
Evet.
Hangi ilacı kullanalım diye soruyorlar.
Evet.
Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama işte fazla aşırı verdiğimiz zaman da sıkıntı oluyor.
Teşekkür ederim. El, eline ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi. Evet arkadaşlar, e, Nasip abinin kovanlarını kontrol ettik. Gayet güzel, ben beğendim. Siz de beğenmişsinizdir. E, bir tek kovanında sıkıntı var dediği gibi. Ona da ilacımızı kullandık. Hani biraz etkili bir ilaç kullandık. E, diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Kullandığı işte ilaçlara devam edebilir. E, balı da gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok bal polen konusunda. E, rahat rahat bu kışı çıkarır. E, içi rahat olsun. Baharda da arı kata çıkar inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar.